Piraye Hanım, sen niye bizimle çalışmak istiyorsun?
Söyledim ya.
Azem'in bir alakası var mı bununla?
Ne gibi?
Yani bunu sorduğumu duysa çok kızar. Ama ben bunu sormaya mecburum yani.
Neyi sormaya?
Sizin Azem'le aranızda ne var?
Azem çocuğumun öğretmeni olarak hayatıma girdi. Evet, bir ara bir şeyler hissettim gibi. Ama sonra hayatında birinin olduğunu öğrendim.
Böyle mi dedi? Hayatında biri var mı dedi?
Hı hı.
Beni diyor o zaman.
Seni diyor, evet. O günden beri de dostuz biz. Hepsi bu.